Bugün kitaplardan konuşacağız. Biliyorsunuz ki YKS sonuçları açıklandı. Biraz kendi bölümümden bahsedeceğim ve öneride bulunacağım. Konumuz kitaplar. Şu kitabı alın, bu iyidir. Şu kitap elinizde bulunsun. İşte bulunması gerekiyor. Hatta bazen zorunlu bile tutuyorlar. Bunun hakkında konuşacağız bugün. Hemşirelikle ilgili ne söyleyebilirim? Tabii ki ilk haftadan hocaların söylediği kitapları almayın. Bu bir gerçek. Çünkü hocalar hani şu da ihtiyacınız olur, bu da ihtiyacınız olur diyerek birçok öneride bulunabiliyor. Bana kalırsa ilk haftalarda biraz gözlem yapın. Söylenen kitapları hemen almayın. Benim ilk hani aldığım ve hiç yalan konuşamayacağım, çok çok da pişman olduğum bir konu. Esaslar. Biz hemşireliğin ilk döneminde hemşirelik esasları, hemşirelikte etik ve bunun gibi sözel dersleri alıyoruz. Ve şunu söylemem gerek ki en azından kendi üniversitem için konuşacaksam bizim hocalarımızın verdiği kaynaklar, slaytlar, PDF'ler olsun. Bence sözeli ağır, ezberi olan dersler için kitap almanıza gerek yok. Düşüncem bu ya da hani doğru veya yanlış olabilir ama bu iki ciltlik bir kitap. Ben birinci sınıfta böyle bir hevesle tabii ki çoğu arkadaşım gibi aldım ve inanır mısınız hiç açmadım. Yani hocalarımız da lazım olur elinizde bulunsun diye verdiler. Bence böyle bir kitap yerine en azından bu ders için, hani ders ders konuşacağım ben. Bu ders için böyle bir kitaba gerek yok. Bir diğeri bunun uygulaması, Esaslarla Uygulama diye böyle bir kitap aldırdı hocamız bize. Akademi Yayınları'nın. Bence bu güzel. En azından böyle yani şöyle söyleyeyim. Bir uygulamayı bilmiyorsanız nasıl yapacağınızı yazıyor. Hem de tane tane yazıyor. Hepsini şu şekilde gösteriyor. Yani adım adım size gösteriyor. Bu tabii ki elimizin altında ne kadar yıllık hemşire olursak olalım. Bir hemşirenin elinin altında olması güzel. Ama soracak olursanız okulda hiç kullandım mı? Hayır. O yüzden böyle bir kitap olabilir. Uygulama rehberi diye geçiyor. Anatomi atlası. Şunun da hani örneğini vereyim. Böyle gidip de mesela bu TUSEM'in anatomi atlası. Üzeri daha da kalın. Bence yani bir tıpçı gibi böyle büyükçe bir atlas, hani anatomi atlası almaktansa daha böyle yine detayı gösteren ama çok da böyle uğraştırmayacak, hani böyle ne anlattığını direkt gösteren anatomi atlasları olabilir. Gelelim ikinci sınıfa, cerrahi ve dahiliye olarak. Ben cerrahi kitabı Ben cerrahi kitabı almıştım. Cerrahi hemşire diyor. Onun yayınını bulurum çünkü şu an arkadaşım da yayınını hatırlamıyorum. İsmini eklerim ben altına videonun. Onu gösteremeyeceğim. O da hani cerrahi için bir kitap gerekli mi? Tabii ki gerekli. O yüzden böyle genel, içeriği temiz olan bir kitap alabilirsiniz. Dahiliye için ben bunu biraz aldığıma pişmanım. Çünkü içeriğini hiç araştırmadan aldım. İç hastalıkları hemşireliği genişletilmiş ve güncellenmiş 3. baskı Nuray Enç'e ait. Bu tamamıyla bir hastalık var ve bunun tanılarını anlatıyor size. Mesela KOAH, bunun ne olduğunu, etiyolojisini, risk faktörlerini ve sonrasında da işte epidemiyoloji, fizyopatoloji ve geliyoruz tanı kısmına. Yani bu tamamıyla siz bakım planı yaparken ihtiyacınızı karşılayacak bir kitap. Çünkü bir sürü tanı var. Hani işinize yarıyor. Tekrar şöyle göstermek istiyorum. Baya baya tanı var içerisinde. Yani tamamıyla tanı ağırlıklı bir kitap. Benim istediğim hani dahiliye kitabı olarak biraz daha bunların üzerine dursaydı hoşuma gidebilirdi. Ama bu da alınabilecek güzel bir kitap. Bu Nobel Tıp Kitap Evleri. Gelelim 3. sınıfa. 3. sınıf çocuk ve kadın doğum aldık biz. Yani beni 4 senede en çok zorlayan derslerden bir tane var. Sadece bir ders beni böyle tamamıyla zorladı. O da kesinlikle ve kesinlikle kadın doğum. Şarjım ay çok parladı. Şarjım bittiği için açı değiştik ama şöyle anlatmaya devam edeceğim. Geldik 3. sınıfa. 3. sınıfta biz kadın doğum ve çocuk derslerini aldık. Beni hayatımda yani 4 senelik eğitimde en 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 çok zorlayan ders kadın doğumdu. Ve ben bu kitabı aldım. 17. baskısı Lale Taşkın'ın hocamızın önerisiyle yine. Bunu da ben bayağı bir bekletmiştim almadan önce ve bu bence cidden önemli. Hatta böyle arkadaşlarınızın almasını beklerseniz daha da güzel olur. En azından alıp bakabilirsiniz kitabın içeriğine. Hani veya hocanız anlatmışsa 2-3 hafta. Bakarsın ki hoca anlattığı ne kadar ekleme yapabiliyorsun, ne kadar kendine bir şey katabiliyorsun bu kitapla. Kadın doğumun bu kadın sağlığı ve doğum hemşireliği diyeyim. Bu kitabı aldım. Bu kitap benim tamamıyla böyle elim ayağım olmuştu 3. sınıfta. Çünkü bizi derste çok zorlanıyorduk. Çok yoğun konular olduğu için. Çünkü kitabımız da yaklaşık evet 780 sayfa böyle, böyle bir kalın. Ben bunu yiyip içtim diyebilirim. Ben hani bir sınavda bu kadar çalıştığımı hiç hatırlamıyorum. Bir dersi bu kadar zorlandığımı da hiç hatırlamıyorum. Ama şimdi sorarsanız o anda ister istemez bir nefret doğuyor sana. Çünkü bu kadar zorladığı için bu ders. Ama şu an sorarsanız en en sevdiğim derslerden kesinlikle birinci sırada olan buydu. Bence çok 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 iyi bir kitap. Sağlıkçıysanız alın. Yani bir diğer ikinci dersim Çocuk. Ben çocuk sağlığında kitap almadım. Gerek görmedim. Çünkü şu kadar bir işledik. Bunların hepsi slide. Ben kendim bir de not çıkartıyordum. Notlarımı da şöyle gösterebilirim. Bunlar sadece bir örneği. Mesela ben böyle not çıkartıyordum. Bunları şöyle yapıyordum mesela. Birincisi mesela dolaşım sisteminin notu bu. Dolaşım sistemini açıklıyordum burada. Mesela sonra geliyor ki konjenital kalp hastalıkları burada. Burası birinci sayfa oluyordu. Arkası ikinci sayfa, konunun devamı. Açtığımda 3 ve 4. sayfa oluyordu. Ezberimi ben bu şekilde alıyordum. Burayı ezberliyordum. Sonra burayı ezberliyordum. Sonra açıp buraları ezberliyordum. Çocuk sağlığında ama bence böyle çok eksantire, çok değişik şeyler yok. O yüzden ezbere dayalı da hani tamamıyla kolaylıkla geçebileceğiniz bir ders. Genel itibariyle biraz da toparlamak istiyorum. Tekrar tekrar söylenen, hemen bir kitap almayın. Bir kitabı çok araştırın. Bir kitabı size önerdiklerinde de bu benim işime yarar mı? Ben bunu ne sıklıkla kullanırım? O yüzden size söyleyeceğim en önemli şey, bir kitap almadan önce mutlaka ama mutlaka kitabı araştırın. İçeriğini araştırın. Yani ne kadar detaylı veya ne kadar detaylı ama benim ne kadar işime yarayacak. Bu çok önemli. Notlarımı buldum. Hemen cerrahide mesela hem biz kitap almıştık, yani bir kitabım var. Hem de böyle notları almıştık yani. Veya birinci sınıf mesela full şöyle kalınlıkta notlarım var. Aynı şekilde üçüncü sınıfın diğer konuları mesela. Yani ister istemez bu PDF'leri alıyorsunuz. Hocanız çünkü bu PDF'lerden ilerliyor. Yani diyecek olduğum şu ki kesinlikle bir kitap almadan önce muhakkak araştırmasını yapın. Ve ihtiyacınız doğrultusunda kitap almaya gayret gösterin. Bu çok önemli. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olur bu video.